Değil yani.
Bak burası, bak şu fosforleke görüyor ya. Oradan sola döndün mü kümenin yanından çıkar. Evet. Oradan git, oradan gitme.
Ses duydum, kalktım, baktım orta kapıdan yangın başlamıştı. Söndürmeye çalıştım. O arada bir patlama oldu. Uzaklaştım. Direkt itfaiyeyi aradım. İşte itfaiye de bir 8-9 dakika içinde geldi. İtfaiye gelmeden zaten tamamen tutuşmuştu yani söndürülmesi mümkün değildi. İtfaiye de geldi, söndürdü. Bence oğlum yaktı. Dün çünkü bana küfürler tehdit ederek seni öldüreceğim, seni arabanı yakacağım diyerekten telefonda konuşmalarımız geçti. Ben de telefonunu engelledim. Bugün bu geldi başıma. Bugün çalıştığım kişiyi arattırıyor yanında başka bir çocuğa. İstanbul'da da çalışan bir elemanım vardı. Onu da arattırmış nerede diye. Muhtemelen oğlum yaktı ya da yaktırdı. Ondan şüpheleniyorum.